Of of of. Ne güzel şehir şu İzmir yahu. Emekli olunca hayalimdi. Oraya taşınacaktım ben.
E ne diye içleniyorsun? Unutma, senin karın bir peri. Bak ne güzel balkonundan İzmir'i seyrediyorsun. Ah, ah. İstersen Ankara'yı seyret.
Ha, Ankara mı?
Olmadı mı? Sana Antalya'yı vereyim.
Antalya.
Nasıl? Hadi şimdi bir de Yeşil Bursa. Ah, ne kadar güzel değil mi?
Yemyeşil, yemyeşil.
Hatta manzarayla yetinmezsen şipşak orada oluveriyorsun. Daha ne? Gözünü doyursun. <laughs> Ah, şimdi sana İstanbul'u veriyorum.
Ha?
Canım İstanbul. Doya doya seyret.
Sen bu güzelim şehre deli olmuyor musun sanki? Senin geldiğin yerde böyle manzara var mı ki?
Ah, benim geldiğim yerde öyle bir manzara var ki sen onu görünce ya çok korkacaksın ya da bayılacaksın.
Aman sanki hiç uzay filmi, evreni anlatan belgeseller filan izlemedik. Nesinden korkacağım?
<laughs> Size gerçekleri mi söylediklerini sanıyorsun ha?
Ya hani Ay'a çıkıldı mı çıkılmadı mı hala tartışılıyor ama e, adamlar Hubble teleskobu diye bir şey icat ettiler. Oradan gerçek görüntüler geliyor.
İnsanoğlu Samanyolu galaksisinin dışına çıkabilmiş mi ki Samanyolu galaksisi ve diğer gezegenler hakkında bilgi edinmiş olsun?
Yani?
Senin ırkın belki de bizlerden bazılarıyla kontakta. Yani şu sizin NASA yabancı dostlardan bilgiler edinmiş olamaz mı? Ha?
Dudu, bugün neden bu kadar ağır yerlerden soruyorsun? Göster o zaman evreni bana. Benim gördüğüm gökyüzünden ötesini göster.
Ay, niye böyle heyecanlandın?
E, en fazla aya kadar yaklaştırdın beni. Hadi götür, bir gezdir. Ölmeden dünya gözüyle bir de evreni göreyim.
Allah gecinden versin. Ölünce nasılsa göreceksin.
Dudu, gösterecek misin, göstermeyecek misin?
Tamam tamam. Hadi gel. Evrende şöyle bir geziye çıkalım. Sana bildiğim, tanıdığım gezegenleri göstereyim.
Vay canına, bu bizim güneş sistemimiz. Şu Merkür, şu Venüs ki Yunanlılar ona Afrodit derler. Şu tabii ki Satürn, öyle değil mi? Uranüs'le hep karıştırırım ama yok yok, şu Satürn, şu Uranüs. Nereden anladın dersen, Satürn dünyaya daha yakın, Uranüs daha uzak. O bilgiyi hatırladım, ondan biliyorum çünkü.
E, bravo Taci. Zamanında dersine çok iyi çalışmışsın. Hadi gel seni baş öğretmene götüreyim.
Kime kime?
Satürn'e.
Ah, ay periler aşkına bu, bu kadın aklını yemiş. Taci'yi nasıl oraya götürürsün? Ah kaçık, kaçık Dudu. Ay, ay derhal bir şeyler yapmalıyım. Yoksa, yoksa bu işin sonu felaket olur.
Girin.
Affedersiniz, girebilir miyim?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Yo estağfurullah, ne haddime. Sadık Bey, duydum ki tarihin en büyük zammını almışsınız. E bu yüzden insan içeri girerken çekiniyor haliyle. Bakın göz teması bile kuramıyorum sizinle.
<laughs> E sen de almadın mı kardeşim?
Hakikaten aldım ya. İnanılmaz. Adam sürekli çalışan parlar zammını alır dedi ve yaptı. Bizim patron adaletli çıktı ya. Ha?
Evet, evet.
<laughs> Hadi iyi çalışmalar.
Sağ ol.
Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydın Can Bey. Hayırdır, ofisi mi temizliyorsunuz?
Son on yılın muhasebe kayıtlarını kontrol ediyoruz efendim.
Güzel. Yüzünüze zaten bir ışıltı çökmüş efendim. Ne de olsa çalışan parıldar. Çok güzel. Bravo.
Günaydın Faruk Bey.
Günaydın canım. Bana bir bitki çayı yollar mısın?
Peki efendim.
Yanlış ofise mi geldim?
Hayır, odandasın.
Ee, senin ne aradığını sorabilir miyim burada bebeğim?
Anlamadım.
Ben yokken odama giremezsin de.
Faruk, ben senin nişanlınım.
Evet ama işle aşkı karıştırmam ben. Biliyorsun hiç hoşlanmam.
Çok zeki bir adamsın. Ben de tam bu konuyu konuşacaktım. Aşkla işi karıştırmazsan iyi edersin Farukcuğum. Ayrıca bu ofisin sana ve makamına hiç uygun olmadığını düşünüyorum. Her şeye dünya para harcayıp burayı böyle demoda bırakman hiç hoş değil.
Hayatım çok iyi bildiğin gibi ben sadece işine konsantre bir adamım ve bu tarz şeyler bana çok şekilci geliyor. Ayrıca fuzuli zaman ve para kaybı.
Para demişken genel müdürüne yaptığın zamı duydum Farukcuğum.
Evet.
Bu şirkette ben neyim Faruk?
C E O'sun ama yenisin. Sadık Bey bu şirketin on sekiz yıllık emektarı. Kendini onunla bir tutmuyorsun herhalde.
Artı üç bin dolar daha istiyorum. Yoksa istifa ederim. Nişanlın olduğum için değil, pozisyonumun hak ettiği maaş olduğu için istiyorum hayatım. Ayrıca deneme süremizi de bitirdiğimizi düşünüyorum. Hem çalışanın hem de nişanlın olarak. Ya performansımı iyi değerlendirirsin ya da bu gece o davete yalnız gidersin. Mutlaka gelmemi istersen konuyu orada açarım, rencide olursun, söylemedi deme. Hah, yarın da burayı dekore edeceğim hayatım, haberin olsun.
Yavuz, akşam sen de gelsene.
Hı. Yok dostum ben almayayım. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Yavuz lütfen ya. Ben bu adamla tek başıma ne konuşacağım ha? Lütfen gel.
Abicim ne alakası var? Betüş var. O tatlı diliyle zaten gecenin kolay geçmesine yardımcı olur. Rahat ol sen ya.
Yahu o Dolunay Hanım'la ilgilensin yeter, tamam mı? Yani bütün aileyi bu, bu, bu kastı vallahi ya. Lütfen gel.
Ya abicim adam sana yemeğe geliyorum dedi. Şimdi ben tam zam alacakken oraya gelip böyle buldumcuk gibi patron ben geldim mi diyeceğim yani yalakalar gibi. Yanlış anlaşılır abi.
Evet aslında doğru, haklısın ya. Gelme o zaman.
Ama yine de sana iyi şanslar Sadıkçım. Gece kesin kasvetli geçecek çünkü.
Of vallahi düşündükçe daralıyorum ya. Nereden bir akşam bize buyurun dedim. Yarın akşam gelelim dedi. Laf. Yani hiçbir zaman hiçbir şeyi nezaketen söylemeyeceksin, oluyor çünkü.
Doğru. Bak ben sabah nezaketen toprağa dedim ki kızım istiyorsan gel matematik ödevini beraber yapalım dedim. Ne dedi? Evet dedi. Ya ondan sonra oturduk beraber matematik ödevi yaptık. Ne oldu? İşe geç kaldım. Yani fazla nezaket iyi bir şey değilmiş değil mi? <laughs> Bana göre.
Arkadaşlar eş parçalara bölünmüş bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını ve kaç eş parçasının alındığını gösteren sayılara ne diyorduk? Kesir. Kesir diyorduk. Kesirler üçe ayrılır. Basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir.
Üf ya, zamanı ileri alıp bütün matematik derslerinden kurtulmak istiyorum.
Bir bütünün kesirleri basit kesirlerin payı paydasından küçüktür. Bir bütünün
İşte peri olmanın avantajı.
olabilir.
Derse ek ve git ama öğretmenin ve arkadaşların seni sınıfta sansın.
Bileşik kesirlerin veya payı paydasından büyüktür. Buradaki örnek bileşik kesir tam sayılı kesir çevirirken
Aa, kim koydu parayı buraya?
Pardon, hesap alabilir miyiz?
Tabii getiriyorum hemen hesabınızı.
Betüş, Betüş.
Efendim Perihan teyze.
Hayatım birkaç dakika için kafeden ayrılabilir misin? Seninle çok önemli bir konu konuşmam lazım. Çok acil.
Ayrılamam. Zeyno yok, yalnızım. Sen gelsene.
E, hayatım müşteri var, nasıl geleyim ben?
Ama kalkmak üzereler. Hesabı istediler. Beş dakika sonra sihirle gelebilirsin.
Tamam, ben önceden gidip gitmediklerini kontrol ederim. Sonra hemen gelirim. Hadi canım, görüşmek üzere. Betüş çok acil.
Tamam. Merakla bekliyorum.
Daha dersin bitmesine yarım saat var. Ne yapsam acaba? Anneanneme gitsem okula geri yollar. Çilekler derste. En iyisi Zeytin'e gideyim.
Heh. Aa. Ne oldu bu kıza? Hiç sihir falan yapmıyor. Allah Allah. Yaşıtları gibi bebekle oynuyor ya.
Zeytin? Korkma, ben geldim.
Sesin çok yakından geliyor. Yanında mısın?
Evet, yanındayım. Yalnız mısın? Efecan yok mu?
Yok, okulda. Annem var yalnız. Biraz bekle, beş dakikada bir bir kontrol çıkıyor da.
Tamam.
Aç baba.
Baban değilim diyorum. Kandırmışlar seni.
Biliyorum kandırıldığımı baba. Önce annem, şimdi de sen. Neden ama? Ne yaptım ben ikinize? Babam öldü diye üzülüyordum hep. Şimdi de babam beni istemiyor, sevmiyor diye üzüleceğim. Suçum ne söyler misin babacığım, söyler misin?
Git yavrum. Ne olur geldiğin yere dön. Bir gün... Bir gün ben gelirim belki sana.
Zeytin!
Geliyor.
Ay, ay, ay. Güzel güzel oynuyor muymuş benim kızım? İstersen içeri gel, sana çizgi film açayım ha?
Yok, ben bahçede oynayacağım.
Peki bahçede oyna. Bahçe kapısını aralık bırakıyorum, olur mu?
Güneş çıktı ama rüzgar var, içeri soğuk girer.
Olsun, girsin. Ben senin sesini duymak istiyorum. O zaman içim daha rahat ediyor. Bak, yabancılarla konuşma, bir şey verirlerse alma, tamam mı?
Tamam anne, ezberledim.
Ezberle. Hatta hayat boyu aklından çıkarma. Hem anneyi de tersleme öyle. Bir bildiğimiz var ki böyle konuşuyoruz, değil mi?
Peri olduğumuzu bilmiyorlar. Bizi korumak için öyle söylüyorlar.
Ama günde yüz defa söylüyor. Aslında bir süre için peri sayılmam. Sihirlerim yok, haklı olabilir.
Ne demek bir süre için sihirlerim yok? Aa doğru ya, sen cezalıydın.
Görmüyor musun? Bebekle oynuyorum. Periliçe bugün sihir güçlerimi saat on ikiye kadar aldı. Cezam on ikide bitiyor. Daha iki saatim var. Ya ne sıkıcı sihirsiz yaşamak.
Evet ama sihirlerini iyiye kullanmazsan tabii sihirlerin alınır.
Sen mesela şu anda okulda olman gerekmiyor mu?
Hey.
Yoksa okulu mu ektin?
Okula ekmedim, derse ektim. Şşş, aramızda kalsın. Matematik dersi, hiçbir şey anlamıyorum. Öğretmeni de sevmiyorum. Ne yapayım?
Periliçe duymasın yoksa senin de sihirlerini elinden alır.
Ya bir sus, yerin göğün kulağı var.
Aynen öyle Toprakçım.
Periliçe!
Hadi bakalım doğru derse. Sınıfa geri dönüyorsun. Kantine inip sandviçini yemeden, ayranını içmeden önce yerine kopyanı bıraktığın o andan itibaren derslere yeniden başlıyorsun. Ne yaptığını gördün mü Toprak ha? Senin yüzünden Çilek de dersleri tekrar ettiğinin farkında olacak. Bunlara neden olduğun için kırk sekiz saat sihir yapmaya yasaklısın. Bir daha da olur olmaz kimseyi dondurmayın. Hadi.
Böyle acil durumlar için birine, mesela Efecan'a perilik eli vermek iyi bir fikir olabilir. Biz sihir yapamazsak o sihir yapar. Hmm, bunu bir düşünmeliyim.
Zaman geriye akıyor. Kaldığın yerden başlıyorsun. İyi dersler.
Mersi.
Ya ne oluyor ya?
Toprak dersi ekmiş. Ama yakalandı Çilekçim. Ben de sınıfa geri götürüp derslerinden geri kalmasın diye birazcık zamanı geri almak zorunda kaldım.
Ama bu bana haksızlık değil mi?
Sen de birazcık tekrar yapmış olursun, fena mı? İyi dersler. Ayrıca bu yaptığını hiç unutmayacağım Çilek.
Üf ya, bir daha mı aynı şeyleri yazacağım? Çocuklar kitaplarımızda altmış yedinci sayfayı açıyoruz ve oradaki metni defterlerimize yazıyoruz. Daha sonra metindeki eş anlamlı kelimeleri bulup altını çizeceğiz.